Görüntüler İran'dan. İran'da yaşayan Kaşkay Türkleri için her bahar mevsimi yeni bir serüvenin başlangıcı. Havaların ısınmasıyla büyük göçe start veriliyor. Kaşkay Türkleri yaşam tarzlarıyla modern hayata meydan okuyor. İran'da Kaşkay Türklerinin zorlu yayla göçü başladı. Kaşkay Türkleri asırlardır bu geleneği devam ettiriyor. Kaşkayları benzersiz kılan özellik kadim Türk geleneğini halen sürdürmeleri. Onlar göçebe bir topluluk. Kaşkay'ın ne anlama geldiği konusunda görüşler muhtelif. Ancak genel kanı alnı beyaz at anlamına geldiği yönünde. Kaşkaylar Orta Asya'daki geniş Türk ailesinin bir parçası. Yüzyıllardır bugünkü İran sınırlarının güneyinde yaşıyorlar. İran'da pek çok farklı alanda Türk toplulukların siyasi ve kültürel ayak izlerini görmek mümkün. İran'daki Türkler arasında pek çok isim farklı meslek alanlarında ülke tarihindeki simge isimler arasına girmeyi başardı ülkedeki Türk toplumu içinde Azerbaycan Türkleri nüfus olarak ilk sırada, ikinci sıradaki Türk toplumu olan Kaşkayların nüfusunun yaklaşık 3 milyon olduğu kaydediliyor. Genel olarak ülkedeki en kalabalık dördüncü eyalet olan Fars'ta kümelenmiş durumdalar. Kaşkaylar, Türkiye ve Azeri Türkçesine yakın bir lehçe olan Kaşkayca'yı kullanıyor. Bu dilin sözlüğü var. Kaşka Türkçesinin sözlüğü var. Kaşka Türkçesinin şiirleri var. Kaşka Türkçesinin bilmeceleri var. Bir dilin bilmecesi varsa, bir dilin atasözü varsa, bir dilin sözlüğü varsa, bir dilin folkloruyla ilgili eserler varsa o dil tamamen canlı ve vardır. Meryem, eller Meryem Ağlar hınalı Meryem Gözler sorbalı Meryem Eller bunalı Meryem Gözler basmalı Meryem Kaşkay kültürü göçebe topluluklara has bir şekilde sözlü geleneğe dayalı. Hamara mo, hamda rauro. Köroğlu gibi Türk halk destanları yöre halkı tarafından biliniyor, obalarda seslendiriliyor. Kaşkay Türkleri için 20. yüzyıl oldukça hareketli geçti. Türk asıllı Kaçar hanedanlığının 1925'te sonu gelmişti. Yerine gelen Pehlevi hanedanlığı döneminde Fars kimliği öne çıktı. Amaç İran'daki ulus devlet kimliğini güçlendirmekti. Ancak 1979'daki İran devrimi ile beraber yönetim bir kez daha değişti. Ülkede siyasi rejimler değişse de Merkezi yönetimler Kaşkayları yerleşik hayata geçmeleri yönünde zorlamaya devam etti. Bugünkü problemlerden bir tanesi de ise o, göç yollarının yani hayvancılık yaptıkları için e, hem büyük baş hem küçük baş hayvancılık yapıyorlar. Göç yollarının e, bazıları e, şehir olması, göç yollarının üzerine şehir kurmuş. İkincisi bu e, göçerlerin geçtiği ana yolları kesen büyük otobanlar yapılmıştı. Ancak farklı yönetimlere rağmen Kaşkaylar yaşam tarzlarını muhafaza etmeyi başardı. Ali İlmun'un ileri babamız bu şovlu varıymış ki biz de ondan sonra edama vermişek. Yalan ben de izin bir salırdamlarım ve bu yılları gidiyordu. Hemen mesiriti direkt bir serhat gelmesiydi. Bugün Kaşkayların bir kısmı yerleşik hayata geçse de göçebe yaşamdan vazgeçmeyenler göç yollarında mekik dokuyor. Ülkede seçim sistemine göre 31 eyalet nüfuslarına göre meclise vekil gönderiyor. Kaşkaylar da İran Meclisi'nde yer alıyor. Kaşkay Türkleri kış aylarında kışlak olarak adlandırılan bölgelerde kalıyorlar. Sıcakların artması ilk işaret olarak kabul ediliyor, kuzeye göç başlıyor. Rotaları İsfahan ve Çahar Mahal Bahtiyari eyaletlerindeki yaylalar. Bu kadim geleneğe bu yıl Anadolu Ajansı da tanıklık etti. İnşallah gelmeye ay koyunları Bir iki sonra da kırkay. Sizin sağlığınızda. E 4-5 ay e orada, 4-5 şey de burada. Baldına da. Baldına ne ağın ne? Aslan kod dina. Dem İran'la cehennem evvelin dağı dina. Aslan beterin hava hava. Yolculuk aile boyu yapılıyor. Yorulduklarında nehir kenarları ya da otlak alanlara boz çadırları kuruluyor. Tamam. <laughs> Ancak göç yolculuğu pek çok zorluğu da beraberinde getiriyor. Durustur saht olmuş inleçiler saht rezan, hoşgeldir sağlıktır, hoşgeldir. Böyle durus, vod yoktur, su yoktur. Bir para yerlerde gönlün geldiğinde su yoktur, tankın en su ayağa geldiğinde sahtlik çakılar. Şöglümüzdeki damdari der. Biz hiç e, madde Yolla sakti şey bir şey bu illa akırdan kuşu salimuş Vaziyeti kub yokumuzumuş Bela bi abi bi alafi Oza yokumuz Dokumacılık Kaşkay kültürünün en önemli geleneklerinden Kaşkay kadınlarının dokuduğu halılar dünyaca ünlü Kaşkay kültüründe yerli dereşuri atları da çok önemli bir konum teşkil ediyor. İçinde yer aldığı topluluğa ismini verecek kadar önemsenen atlara dünyanın farklı yerlerinden büyük talep var. Kaşkay toplumu yüzyıllara dayanan geleneklerini korumaya kararlı. Yerleşik hayata geçmek bir kültürün de yok olması anlamına gelecek. Adeta zamanın donduğu bir hayat tarzını geçerli kılmaya çalışan Kaşkaylar, miraslarını gelecek nesillere taşımak istiyor.